Dostlar herkese selam, ben Görkem. Şimdi bir haber geldi. Yani Konami'nin resmi sitesinden geldi bu. Twitter hesabından. Yani yeni adıyla X oldu artık, bir şey olduysa. Neyse konumuza geçelim. Keselim bı- bıdı bıdıyı. Arkadaşlar güçlendirici potw kartlar geliyor. Yani güçlendirici potw kartlar ne oluyor? Biliyorsunuz her hafta e, haftanın oyuncuları seçiliyor. Haftanın oyuncuları seçiliyor. on bir paketten üç tane açma hakkı, bir tane de ücretsiz paket veriyor. O paketlerden işte ücretsizden yüksek seviye oyuncu çıkartıyoruz. Artı yüz eFootball parasıyla üç hakkımız daha alıyor. E, onlarla da oyuncu çıkartmaya çalışıyoruz yüksek seviye. Ama şöyle bir durum var. Konami diyor ki e, getiriyorum ama galiba bazı oyunculara getiriyor. E, tahmin ettiğiniz gibi her hafta üç tane yüksek seviye oyuncu geliyor. Büyük ihtimalle o yüksek seviye oyunculardan bir paket oluş. Ya paket dediğim şöyle doksan üç, e, doksan üçlük oyunculara gidip de hani şey vermez. Güçlendirici vermez doksan birlik, doksan ikilik oyuncular. Özellikle Solanke için doksan iki verip doksan beş yapıp doksan altı yapmaz. Onu söyleyeyim. Onu yaparsan Konami neyse. <clears throat> Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yüksek seviye büyük ihtimalle Muhammed Salah. Muhammed Salah geçtiğimiz haftalarda şöyle bir de zaten Muhammed Kudüs falan da böyle reklam panosuna oturup <laughs> seviniyor adamlar. Belli olmaz yani. Ee, öyle. Ee, oturuyor seviniyor kardeşim adamlar. Bilmiyorum niye böyle bir şey yaptıysa. Ee, yani dediğim dok üç tane yüksek seviye oyuncunun e, güçlendirilmiş kartı gelir diye umut ediyorum ki büyük ihtimalle öyle olacak. Gidip de doksan bir doksan ikiliye dediğim gibi güçlendirici vermez. Zaten o da paketin heyecanını kaçırır. Hepsi po- güçlendirici olursa bir, bir tık paketin heyecanını kaçırır. Ee, bir arkadaşım yazıyor. Ha, dediğim gibi güçlendirici paketler geliyor. Yarın geliyor. Saat kaçta tekrar onda mı on birde mi bakım biter onu bilmiyorum. Yüksek seviye güçlendirici. Ee, büyük ihtimalle güçlendirici yüksek seviye oyunculara gelecek. Bak Muhammed Salah bu yüzde yüz Muhammed Salah. Çünkü e, Muhammed Salah'ın böyle bir şeyi sevinci vardı bu hafta. Onu getiriyor olabilirler. Ee, arkasında ne var bilmiyorum. Arkasında da bir şeyler getirebilirler. Tek başına. Gerçi Konami paylaştığı zaman üç oyuncu pay iki oyuncu mu üç oyuncu paylaşır. Bilmiyorum, bu sefer tek oyuncu. Gerçi bir konsept kart da olabilir Konami'nin. Hani konsept Muhammed Salah'a da göstermiş olabilirler ama güçlendirici kartlar Potw'lar için geliyor arkadaşlar. Artık işte gel gelmesi lazım da. Gidip de yüz ellilik pay... Lan bir de yüz ellilik yap. Lan bak. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak şimdi. Şunu yüz ellilik yaparsa Konami, tamam mı?
Şu Konami'ye anladınız. yüz ellilik paketten eğer potw gelirse Konami'ye girsin. Yani artık bunu demeye çalışıyorum. Ee, neyse arkadaşlar, on bir Ocağı gö- bekleyin. Yarın Perşembe günü saat kaçta gelir? Dediğim gibi onda bakım biter. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Eğer kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Ayrıyeten Discord sunucum var. Oraya da gelerek e, istediğiniz bir şey varsa bana Discord'dan yazabilirsiniz ya da sunucuya yazın, yani yardımcı olacak illa birileri vardır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.